Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere kat problemleri çözeceğim, anlatacağım. Aslında 3. sınıfta kat problemleri yok. Fakat evinize çalışmak için aldığınız bazı yardımcı ders kitaplarında, ders kaynak kitaplarında böyle problemler karşınıza çıkıyor. Çıktığı zaman neler yapacaksınız? Ben sizlere bunları anlatacağım. Hemen başlayayım isterseniz. Birinci problemimizi okuyalım. Sınıfımızdaki erkek öğrenciler ile kız öğrencilerin toplamı 24'tür. Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin 2 katı olduğuna göre sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi burada kızları bilmiyoruz, erkekleri bilmiyoruz. Ne yapacağız öğretmenim? Şöyle yapacağız. Kim az burada? Kızlar değil mi? O zaman ilk önce kimler var onları bir yazalım. Kızlar var. Önce az olanı yazdım. Sonra çok olanlar. Erkekleri yazıyorum. Şimdi kızların sayısını bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir şeye ne yapıyoruz? Biz boş bir kutu yapıyoruz. Erkekler kızların 2 katıymış. O zaman 2 kutu yaparız onlara. Çünkü kızlar bir kutuysa 2 katı 2 kutu olur. Ve bunların toplamı diyor kızlarla erkeklerin toplamı 24'tür diyor. Şimdi bir boş kutu burada var. İki boş kutu da burada var. Yani ne oldu? 3 kutu oldu. Topladım ben bunları. 3 kutu eşittir 24. Şimdi 24'ü 3'e bölerim. Böylece bir kutuyu bulmuş olurum. Hemen kenarda bölüyorum. 24'te 3 kaç defa vardı? 8 defa. 3 kere 8 24. Demek ki bir kutu 8'miş. Kızları buldum. Bana kimi soruyor? Erkekleri soruyor. Erkekleri iki farklı yoldan bulabilirsiniz. Birinci yöntem şu. Bütün sınıf 24 kişiydi. Kızları bulduğumuza göre kızları çıkarırsınız ve ne olur? 16 erkek olur. Ya da değişik bir yöntem uygularsınız. Şöyle, kızlar 8 kişiydi. Erkekler bunların 2 katıydı. O zaman 2 ile 8'i çarparsınız. Bakın yine 16 çıktı. İster böyle yapın, ister böyle. Sonuç yine aynı olur. Dedem ile benim yaşımın toplamı 88'dir. Dedemin yaşı benim yaşımın 7 katı ise dedem kaç yaşındadır diyor. Şimdi yine burada yaşı az olan, küçük olan kim? Çocuk değil mi? Çocuk yazalım. Yani ben diyor ya, onun yerine. Dede, şuraya da dede yazalım. Çocuğu bilmiyoruz. Yine bir kutu yapıyoruz. Dede 7 katıymış. O zaman 7 kutu. Şimdi 7 kutu resmi yapmaktansa yazıyla yazsak daha kısa sürer değil mi? 7 kutu yazdım. Ve bunların toplamı diyor eşittir 88'dir. Şimdi bir kutuyla 7 kutuyu topladığımızda ne oluyor? 8 kutu. Eşittir 88. Şimdi 88'i 8'e bölelim. Ve bir kutuyu bulalım. 8'de 8 bir defa var.
İndirdim. 8'de 8 yine bir defa var. Ne oldu? 11 oldu. Demek ki bir kutu 11'miş. Şimdi ne yaparız? 88'den çocuğu çıkarırız. Geriye dedenin yaşı kalır. 88'den 11'i çıkaralım. 7, 7. Demek ki dede 77 yaşındaymış. Ya da 11 ile 7 kutu, yani 7 katıydı ya dede. O zaman 11 ile 7'yi çarparsınız yine 77 çıkar. Fark etmez. Üçüncü soru az öncekilerden biraz daha değişik. Nasıl değişik? Şöyle. Bülent ile babasının yaşları farkı diyor. Bakın az önce neydi? Hep işte dedesinin yaşıyla çocuğun yaşının toplamı diyordu. Ya da kızlarla erkeklerin toplamı diyordu. Ama burada farkı diyor. Devam edelim. Farkı 54'tür diyor. Babasının yaşı Bülent'in yaşının 7 katıdır. Bülent'in babası kaç yaşındadır? Şimdi farkı dediği zaman çok olanı, büyük olanı başa yazın. Yani babayı başa yazalım. Çünkü babasının yaşı çok. Bülent'i de buraya yazalım. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü çok olandan az olanı çıkarma yapacağım. Farkı diyor ya, o yüzden. Şimdi Bülent'i bilmiyorum. Bir kutu yaptım. Babası 7 katıydı. O zaman 7 kutu oldu. 7 kutu eksi, bakın çıkarma koydum. Farkı diyor çünkü. Eşittir 54'tür diyor. Şimdi 7 kutudan bu kez bir kutuyu çıkaracağız. 7 kutudan bir kutu çıkarsa geriye 6 kutu kalır. 6 kutu eşittir 54. Şimdi 54'ü 6'ya böleceğiz. Hemen bölüyorum. Kaç defa olabilir? 9 defa. 9 kere 6 54. Şimdi ben bölme yaparken çarpım tablosunu ezbere bildiğim için hemen buraya 9'un geleceğini biliyorum. Eğer siz çarpım tablosunu ezberlemediyseniz 6'şer 6'şer 54'e kadar sayarak bulabilirsiniz. 9 çıktı. Ne bu? Bir kutu. Bir kutu kimdi? Bülent. Peki babası kaç yaşındadır diyor. Babası onun 7 katıydı değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Hemen 9 ile 7'yi çarpıyoruz. Bu kez çıkarma yapamayız. Yani bu kez toplamı değil çünkü. 7 katı olduğu için 7 ile çarpıyoruz. 9 kere 7 ne oldu? 63. Demek ki babasının yaşı da 63'müş. Dördüncü soruya bakalım. İki sayının farkı 32'dir. Büyük sayı küçük sayının 5 katıdır. Büyük sayı kaçtır diyor. Hemen büyük sayı başa yazıyorum. Büyük diyelim. Diğer tarafa da küçük sayı. Şimdi küçük sayıyı bilmiyorum. Bir kutu. Büyük sayı küçüğün 5 katı olduğuna göre 5 kutu. Ve ne diyordu? Farkı diyordu. Bu farkı veya toplamı, bu kelimelere dikkat edelim. Buna göre çözeceğiz çünkü. 5 kutudan 1 kutu çıkarılacak. Eşittir. Çıkardığımızda bunların farkı 32'ymiş. 5 kutudan 1 kutu çıktı. Ne kaldı? 4 kutu kaldı. Eşittir 32. Şimdi 32'yi 4'e bölelim.
Kaç defa var? 4 kere 8 32. Demek ki bir kutu 8'miş. Küçük sayıyı bulduk. Bize büyük sayıyı soruyor. O zaman 8 ile 5 katı olduğu için, büyük sayı küçüğün 5 katı olduğu için 8 ile 5'i çarparız. Ne oldu? 40 oldu. Yine bazen öğretmenim doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, nasıl kontrol edeceğim diyorsanız şöyle. Şimdi sayıları bulduk. Büyük sayı 40, küçük sayı 8. Sorunun başına dönün. İki sayının farkı diyordu. Yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımızda 32'yi buluyorsak tamam, o zaman doğru bulmuşuz. Bakın 40'tan 8'i çıkardığımızda 32 olur değil mi? Şimdi az önce çözdüğümüz soruların biraz daha zor olanlarına bakalım. Şöyle 5. sorumuz. Kümesteki tavuklar ile horozların toplamı 68'dir. Tavukların sayısı horozların 4 katından 3 fazladır. Kümeste kaç tavuk vardır diyor. Şimdi ilk önce horozları bilmiyoruz. Yazalım şuraya horozlar. Buraya da tavuklar yazalım. Horozları bilmiyorum. Bir kutu yaptım. Tavuklar horozların 4 katından bir de 3 fazlaymış. Yani 4 kutu, 4 katı dediğine göre ve 3 fazla diyor. Bunlar tavuklar. Bunlar da horozlar. Ve bunların toplamı diyor. Araya toplama işareti koyalım. Neymiş? 68'miş. Şimdi burada kutuları bir araya getireceğiz yine. Ama bir de şu fazlalık var. İlk önce şu kutuları bir araya getirelim. Ne yapıyor bunlar? 4 kutu, 1 kutu daha 5 kutu. 5 kutu artı 3 fazlalık eşittir 68. Şimdi buradaki bu fazlalığı ne yapacağız? Karşı taraftaki toplam sayıdan çıkaracağız. 5 kutu tek başına kalacak. Yani yalnız başına kalacak burada. Peki 5 kutuyu buraya yazalım. 5 kutu eşittir. 68'den 3'ü bu fazlalık ya, çıkaracağız onu. Ne kaldı? 65. Yani fazlalık olduğunda buradaki toplam sayıdan bunu çıkarmanız gerekiyor. 5 kutu eşittir 65 oldu. Şimdi 65'i 5'e bölelim ve bir kutuyu bulalım. 6'da 5 bir kere var. 1 kere 5 5. 1 kaldı. Getirdim diğer 5'i 15. 15'te 5 3 kere var. 3 kere 5 15. Şimdi bir kutuyu bulduk. Yani horozlar 13 horoz varmış. Tavukları soruyor bize. O zaman şöyle bulacağız. Ya toplam sayıdan horozları çıkararak bulabilirsiniz ya da horozların sayısıyla 4'ü çarparsınız. 4 katı bir de 3 fazlası diyordu. Bu şekilde bulabilirsiniz. İsterseniz kısa yoldan bulalım. Toplam sayı 68'di. Horozları çıkaralım. Ne kalıyor geriye? 5, 5. 55 tane tavuk varmış. Ya da uzun yol da göstereyim. Horozları 13 bulmuştuk ya. Tavuklar horozların 4 katından 3 fazlaydı. Bir de öyle deneyelim. 4 katını bulalım. 4 kere 3 12. Elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde 5. 52. Bir de 3 fazlaydı. 52 ile de 3'ü toplayalım fazla olduğu için. Yine ne oldu? Bakın 55 oldu. Bu şekilde bulmuş olduk.
Sepetteki elmaların sayısı ile armutların sayısının farkı diyor bu kez. Farkı 76'dır. Elmaların sayısı armutların sayısının 8 katından 13 fazladır. Sepetteki elmaların sayısı kaçtır diyor. Şimdi ne yapacağız? Yine çok olanları başa yazalım. Farkını yapacağız ya, o yüzden. Elmalar fazlaydı. Elmaları başa yazalım. Armutları da bu tarafa yazalım. Ve herkesin söylenen bilgilerini kaydedelim. Armutları bilmiyoruz. Bir kutu yaptım. Elmalar armutların 8 katı ve 13 fazla. Yani 8 kutu ve 13 fazlaymış. Şunlar elmalar. Bunlar da armutlar. Ve bunların ne diyor? Farkı diyor. Çıkarma işlemi yapıyorum. Neymiş? 76'ymış. Şimdi burada fazlalık var ya. Ne yapıyorduk bu fazlalığı? Buradaki sayıdan çıkarıyorduk. Yani 76'dan 13'ü çıkaracağız. Önce bu fazlalık bir gitsin. Ne kaldı? 63 kaldı. Peki burada kutulara bakalım. 8 kutu var. Bir kutu çıkarmamız gerekiyor. O zaman 7 kutu kaldı. 7 kutu eşittir ne oldu? 63 oldu. 63'ü şimdi 7'ye bölelim ve bir kutuyu bulalım. Hemen buluyoruz. Kaç defa var? 9 defa. 9 kere 7 63. Şimdi bir kutuyu bulduk. Yani 9. Armutlar 9 taneymiş. Peki bize kimi soruyor? Elmalar. O zaman ne yapalım? Elmalar armutların 8 katıydı. Bir de 13 fazlaydı. O zaman bulduğumuz sayıyı şimdi az önceki gibi böyle toplam sayıdan çıkaramayız bunu. Ne yapacağız? Katını bularak, yani çarpma yaparak bulacağız. 8 katından 13 fazlaydı. 9 ile 8'i çarpalım önce. 72. 13'te fazlalık var. 72 ile 13'ü toplayalım. Fazla olduğu için ne oldu? 85 oldu. Demek ki elmalarda 85'miş.